Bilen kurban, bilmeyen hayvan keser. Bıçağını nefse vuran kurtulur. Kendini bilmezden gürültü eser. İçin için hakla dolan kurtulur. Hak için kurban, küp için kıymaysa, sade sana verenlere verdinse, gösterişle havasını attınsa, sade sana uymayanlar kurtulur. Adak hak içindir kurban gösteriş. Sebebin var ise yapılır her iş. Gerçeğe ermeyen hikayeler düş. Hak yoluna kurbanım diyen kurtulur. İbrahim bıçağı nefsine çaldı. Ol bıçak hükmünde masumluk vardı. Hak ziyasın olup halk aydınlattı. İsmail sade bu halle kurtulur. Sosyal yönü paylaşmaktır bilmeli. Yoksul gözetip kollayabilmeli. Aile eş dost ziyaret edilmeli. Sevgisini çoğaltanlar kurtulur. Işık oldum nefse çaldım bıçağı. Hak'tan geldim, hak tüttürdüm ocağı. Taşa çalmam, tam bulurum kaçağı. Noktada nura erenler kurtulur.